İyi günler. iki K Kombi'den hayırlı günler dileriz. Şimdi arkadaşlar yeni bir petek uygulamamız var. Yeni yıla yeni petekle girelim dedik. Kırmızı beyaz renk seçtik. Çok mükemmel bir renk. Parlak. Şimdi bu petek birçok özellikleri var arkadaşlar. Diğer peteklerden çok farklı. Siz de zaten gördüğünüzde bakarsınız. Buyurun. Dijital termostatı, açık kapama düğmesi, çocuk kilidi hepsi mevcut bunda. Tekerlekli olması var. Askı aparatıyla duvara montaj yapılabiliyor. İstediğimiz renk desende yapılabiliyor. En büyük özelliklerinden bir tanesi ise beraber bakalım isterseniz. En üstteki ısıyla şu an elli yedi buçuk derece, bakın görüyorsunuz. Ortadaki ısı elli beş derece, alttaki ısı da o da elli beş derece. Yani altı, ortası, üstü her tarafı eşit. Bakın görebiliyorsunuz şu an. Her tarafı eşit. Yeni vizyonda yeni petekle müşterilerinizin karşısına çıkacağız. Gayet güzel, şık tasarım olmuş. Şurada açma kapama düğmesi var arkadaşlar. Fiş çekmenize gerek yok. Bastığınızda kapatabiliyorsunuz. Bastığında açabiliyorsunuz. altmış dereceye ayarlı. Şu an elli sekiz nokta dokuz derece. Şık, güzel bir tasarım olmuş. Yapan ustaların ellerine sağlık. Bununla ilgili videoları, yorumları yapmayı unutmayın. iki K kombi farkıyla iyi günler.